Selamünaleyküm arkadaşlar. Reyhan Göçkan YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Netleştirelim arkadaşlar. Evet. İki tane zürafa yapacağım. İki zürafa yaptıktan sonra üçüncüyü birazcık bol bırakacağım. Bu kısım, bu kısım üst sıra için bize gerekli olacak. Sonra altı tane zürafa yapacağım. iki, üç, dört, beş. Bu da altıncı zürafamız. Altıncı zürafa yaptıktan sonra dört tane geri gidiyoruz. Bu iki tarafa da ikişer tane zürafamız kalmış olacak. Bakın bir, iki tane burada var, iki tane de burada var. Kayamızı başlamış olduk bu sayede. Deminki sıramız dört taneydi söylemiştim. Şimdi üç kaldı. Şimdi iki tane gözlememiz kaldı. Bir tane kaldı. En üstte de <clears throat> artık kalmadı hiç. Aşağı iniyorum. Sıfır çektim. İki tane zürafa yaptım. Üçüncüyü birazcık büyük yaptım. Büyük bıraktım, bol bıraktım. Tekrar altı tane zürafa yapacağım. Bu da altıncı oldu. Dört tane geri gidiyorum. Bir, iki, üç, dört.
Üç tane göz gözlemem kaldı. Tekrar geri gittim. Sıfırlayana kadar devam ettim. Aşağı indim. Evet. Burayı bu şekilde bırakıyoruz. Üst çiçeklerimize devam edelim biz. Lacivert ipimi aldım. Şuradan başlayalım. Hani demiştim ya bol bıraktığımız iki tane yaptık. Üçüncüyü birazcık bol bırakıyoruz diye. Ben bunu keseceğim hemen. Bir tane büyük pırpır yaptım. Bir tane daha. Üçüncüyü de yaptıktan sonra üçüncünün üzerine geçtim. Biraz havalı bırakarak aşağı indim. Büyük gelince şuradan ben hiç ipimi koparmayayım. Şurada hemen bir tane daha yapayım.
Bir tane pırpır yaptım. Bir tane daha yaptım. Aynı boyutta bir tane daha yaptım. Üçüncünün üzerine geçtim. Aşağı indim. Bu, bu işlemi sadece üçüncüde yapıyoruz. İplerimi temizliyorum. Diğer rengi de yapalım. Biraz daha petrol mavisi gibi bir renk seçtim. Tonlamalı olsun istedim ben. İpimi bağladım. İkinci pırpırımı yaptım. Üçüncü pırpırımı da yapıyorum. Üçüncü pırpırımın üzerine geçiş yaptım. Aşağı indim. Birazcık havalı bıraktım bu tarafı. İpimi koparmadan pırpırımı yaptım birinciyi. İkinci pırpırımı tekrar yaptım. Bu oyanın yapımı çok kolay ve çok zevkli. Tavsiye ediyorum size de. Üçüncü pırpırımı yaptıktan sonra tekrar aşağı indim.
Artık iplerimizi temizleyelim. Evet arkadaşlar, modelimizin tamamı bu şekilde. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.